Abi bu rakam, yani kimse kusura bakmasın, Trabzonlular bence Trabzonspor taraftarı o tesisten eve koşa koşa geri dönüyordur şu anda.
Duyunca mı?
Evet abi bu, bu rakam otuz altı milyona satmışız filan diye bak koşa koşa yönetim bravo yönetime döner. İstifadan yönetime helal olsuna döner.
E zaten Uğurcan'ın da met...
Ya yine de e, şimdi böyle bir acayip bir rakam otuz, e, abi kimin tadı kaçmaz otuz altı milyon euro.
Sen birden otuz altıyı görünce tadın kaçtı.
Yani e, gerçekten çok büyük rakam.
Evet.
Yani otuz altı milyon euro eğer Galatasaray bonservis bedeli olarak Uğurcan Çakır'a veriyorsa e, yani burada hani Trabzonspor taraftarı falan isyan ediyor ya, bence isyan etmesi <laughs> gereken taraftar Galatasaray taraftarı olur yani.
Abi yok ama bu maliyete sen başka kaleci tercih eder miydin?
Ederdim.
Yani mesela baktın mı kimleri saydık abi? Lammens.
Abi
Lammens kaçtı abi?
Lammens daha aşağı gitti işte.
Abi Petrovic daha Petrovic daha düşüktü.
Bonuslarıyla.
Yani yıllık maaşı da Petrovic'in daha düşüktü mesela. Ee, bonserviste o gün konuşulan
Eder, Ederson'da sana söyleyeyim mi on milyon maaş olmasa, hani maaş Dursun Özbek'in istediği gibi altı falan olsa o bile daha güzel gözüküyor ya. Bana bak. Çok bana çok geldi.
çok yüksek.
Şu anda bana da çok geldi.
yirmi yedi buçuk yirmilere.
Çok yüksek.
yirmi yedi buçuk.
Yani yirmi beş de zaten çok yüksek.
Baba yirmi yedi buçuk artı üç.
yirmi yedi buçuk artı üç Murat.
üç var.
Yani o bonusun artı üçünü de e, değerlendirmek lazım.
Yani yok sayma onu, en aşağı yirmi dokuz, yirmi dokuz buçuğu var.
otuz işte ya.
Trabzon açısından mükemmel şey olmuş. Alışveriş olmuş.
Bence.
Trabzon bundan sonra yapacağı bütün transferi bu parayla çıkaracak.
K D V hariç yirmi yedi buçuk. Tam otuz altı milyon euroluk bir paketten bahsediyorsun yani. otuz altı milyon euro e, elli ile çarpsak ben çarpamıyorum şu anda. Sen makineden bir çarp istersen.
Çarpma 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 çarpılırsın.
Yani korkunç bir rakam.
Çarpılırsın.
E, ben e, yani bana yirmi beş bile çok geliyordu. Yani bu rakam çok acayip bir rakam. Eğer bu akşam pazarıysa, yani Galatasaray sona kaldığı için bu rakamı verdiyse e, bu çok tartışılır. Çok yüksek bir rakam. Yani Trabzonspor taraftarının belki içine su ser, serpebilir bu.
<laughs> Galatasaray taraftarı gazladı şu anda.
Yani hani onlar evet. Tesise gidip isyan ediyorlardı ya. E, zaten
Bak kameraman bizim Galatasaraylı fenalaştı orada.
sınırda olan Galatasaray taraftarı vardı. Yani hani Uğurcan Çakır, yani acaba mı? Yani iyi mi olur?
Sendeki değişimden anlıyorum bak. Mora,
Kötü mü olur?
Deniz, bir dakika yönetmeni Jimmy Cip iptal abi.
morarma kızarmaya döndü şu anda. Dursun Özbek'in bunu niye bu kadar istediğini de çok sorgulamak lazım.
otuz milyon.
Çok pahalı ya gerçekten. Hayır abi benim bildiğim bak on ikiye alırım, on beşe alırımdan geldiğimiz nokta otuz üçü konuşuyoruz ya.
Yani benim
Hale geldi, anlamadım hiç.
benim ilk soracağım soru, bu kadar parayı gözden çıkardıysanız neden Ederson'u daha önce bitirmediniz?
Birçok sebebi olabilir de yani en makul duranı, yani biz sona kaldık ve dona kaldık olur bu. Başka alternatifimiz olmadığı için gittik otuz milyona Uğurcan aldık olur.
Evet, Fenerbahçe'de Ederson'u kaptı olur ya da.
Ya da öyle olur. Yani Fenerbahçe Ederson'u aldığı için bizim başka alternatifimiz kalmadığı için bunu aldık olur. Yani başka açıklaması olmaz bunun.
Evet.
Çok acayip bir rakam yani.
Evet.
Abi neyin baskısı ya bu parayı hani hemen ben şey yaparım, paketlerim, fiyon katarak veririm. Neyin baskısı bir de kalmak için? Yani otuz üç milyon euroyu bulmuşsun. otuz üç milyon euroyu veren kulüp varken
Yok yok yok, hayır hayır. Su serpme.
otuz, buraya otuz üç, altmış üç. Defansa birisi stoper, birisi kaleci.
Ay.
Ya biz otuz milyona, iki bin üçte otuz milyon dolardı ya. Dolar sekiz yüz dokuz bin liraydı ya. Şampiyon olduk, otuz milyon dolardı kadroya iki bin üçte ya.
Hayırlı olsun Sinancığım, hayırlı
Aynen, çok iyi hatırlıyorum.
Bak iki bin üçte ya.
olsun.
Abi bu nasıl rakamlar, bu nasıl paralar?
Sinancığım hayırlı olsun. Hayır.
Bakın önemli olan bu paraları harcıyorsanız ben burada Galatasaray'dan sekiz bekliyorum.
Hayır.
sekize kalmayı bekliyorum.
Montella.
Fenerbahçe'nin de yarı final oynamasını bekliyorum en kötü.
İnşallah.
Bu rakamları veriyorsanız arkadaşlar. Yapmayın ya.
Korkunç para ya.
Allah aşkına doğru yönetin o zaman bu transferleri. Bu futbolcuları doğru konsantre edin. Bu futbolculara takımların büyük olduğunu, maliyetlerin bu kadar pahalı olduğunu bunları anlatın. Ya inanılmaz paralar ya.
Çok büyük ya.
Bak hakikaten akıl kârı falan değil arkadaş ya.
Korkunç paralar.
Vay anam vay.
Hayır.